Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynayacağız. Hatırlıyorsanız son bölümünde kalmıştık. Bütün ayıları kurtarmıştık ve sıra buraya gelmiştik ve sıra şimdi buraya geldi. Bu büyük ihtimalle son bölüm olacak. Belki devamı gelir, yani altın ayıcıkları almayı da gösteririm. Ama bu son bölümü. Zaten başlıkta da yazıyordur. Bir daha bu Super Bear Adventure'a gelmeyebilir, ondan onu söyleyeyim. Bu son bölümü, yani altın ayıcıkları almayı gösteririm belki ileri zamanda. O kadar. Oyun bitireceğiz. Ve arkadaşlar bura çok zor. Buradan geliyor böyle. Eskiden falan eskmiştim. Bazen sesim gelmiyor oyun sesi fazla olduğu için. Sesim şu an iyi geliyordur size. Hemen buradan bunlar kötü aralar. Bunlar bir de iyi aralar var. Zaten göreceğiz birazdan onu. Hop. Ah, vurdum. Çok kötü. Canımız yok. Canımız olsa hiç sıkıntı olmayacak. Şu bizi öldürebilir her an. Buradan zıp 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 edip geleceğim. Şu beni görsün. Gel. Oo. Daha nerede ya? Görünmüyor. 2 kilometre geriye gittik. Gelecekten geçmişe gittik be ya. Çok geriye. Heh, geldik. Bu ara bizi öldürmez inşallah. Öldürmedim. Burası 20 dakikalık falan sürebilir. Yani en uzun video falan olmayacak. Sadece bosslar çok uzun. O kadar. Bir tanesi hem de o kadar zor ki. Anlatamam. Ve birazdan kostüm alacağız. Kostüm hatta şu an kafamda takılı. Bunları nereden aldığını sorarsanız ben ondan çekmiştim. Silindi videolar. Ben ondan bir daha çekiyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aa, ölüyorduk.
Hop şunu aldım artık. Ölme şansım çok az. Arı nerede? Oh. Ah öldürdüm. Tamam. Buradan hemen zıp yapalım. Ah, oh. Korktum. Basamadım şeye. Oo, ölüyordum. Ben hemen geldim. Bir. İşte buradan kıyafetleri alıyoruz biz arkadaşlar. Bu shop'tan hemen gir bakalım. Burada küçülme falan var. Her yerde 8 tane karakter alınca ve oyunu bitirince falan geliyor. Ve bütün ayın altını ayıcıkları alınca. Burada öldürmenin en kolay yolu böyle geliyorsunuz. Buradan pıt yapıyorsunuz. Böyle değil. Böyle pıt yapmıyorsunuz. Böyle yaparsanız ölürsünüz benim gibi işte ya. Bu reklam izletecek mi? İzletti ama siz reklamı izlemediniz tabii. Hemen geçtiniz. Hemen buradan biz uça uça gelek. Buraya. Hemen bekleyelim. Ve atladım, vurdum. Kolaydı. Tırtıl üstümden geçti be. Hop. Belki vururum diye denedim ama olmadı. Ve 4. dakikada boss'a çok yaklaştık bu arada. Ah be, vuramadım. Vurabilsem çok iyi olurdu. Hemen buradan gel buraya, vuramazsam harbi noobum, bu ne? Hani noobum ya. Canım kalmadı. Bu son hakkım bildiğin. Hadi. Yapacağız. Yaptım. Yes. Ben kendime güvenemediğim için tabii ki de buradan gidip can alacağım. Hop hop. Hop. Hemen buradan gelelim. Hop hop yapalım. Ve şunu... Aa, öldüremedim ya. Kolsuzum ben. Kolsuzum artık. Lan noobum. Öldüremedim 2 saattir şunu. Aa, oh be, sonunda. Öldü. Ve yolumuz açıldı. Burada sadece bu arada öldüğünüzde reklam aldığınız için çok iyi. Çünkü hiç ayıcık kurtarmıyorsunuz. Çoğunlukla bir tane kurtarıyoruz burada. O da bizim kardeşimiz galiba. Öyle hatırlıyorum ben oyunda. Buradan gitmeyeceğiz bu arada. Buradan gideceğiz. Bu aralar bize saldırmıyor nedense. Saldırırsa çok kötü olur zaten. Direkt ölürüz. 15.000 tane arı var.
Ve buradan boss'a geldik. Hemen buradan bizi yukarı çıkartsın hızlıca. Ama buradan gelip böyle yapıp aa, kafam sallanıyor. Böyle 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 böyle. Çok iyi. Size burada bir easter egg göstereyim hemen. Şu canı alıp. Buraya tam çıkarken böyle düşün. Bu ne? Orada bir tane dayı var. Fark ettiyseniz ve boss'a geldik. Ama ilk boss'a. İkinci boss da var ve çok hızlı geldik. Çok iyi. Ve bu bizim kardeşimiz. Ve bize böyle bir şey yapıyor ve biz neyiz? Tabii ki de. Neydi o? Bir şey işte o böyle aynı hareketi yapıyordu ya. Şimdi filmin adını unuttum. Burası hayvan gibi zor. Ölmem hiç sevmem. Kanguru diyen kendisine. Bakın ya, adam direkt geliyor vuruyor ya. Bu ne? Öldüm. Ölmemişim. Çok iyi. Aa. Oh, oh. Hayır, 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 hayır. Oh, oh. Full canım var. Benim ya. Full canım var benim. Full canım yok benim. Full canım yok. Nereye atıyorum füzemi? He. Füze atıyor bu bize. Canı alamadım. Çok kötü. Ne oluyor? Oh, bitti. Oh. Yes. Şimdi boss'a geldik. İkinci boss'a. Artık kaçamazsın. Ellerimizi bağlıyor. Hayır. Ve civciv abimiz bizi kurtarıyor. Ve kocaman oluyor. Bu diyor ki orada bu civcivler için değil, ayılar için üretildi diyor. Ve B bunda ileri atma var sadece. A iki kere A'ya bir tane A'ya basarsanız ileri atıyor. B'ye basarsanız kendi saldırı şeyini yapıyor. Buradan geliyorsunuz. Bunları yıkmak için saldırı şeyini kullanıyorsunuz. Ve hızlıca gitmek için ve bunları da öldürmek için bunlar bize hasar veriyor. Pıt. Pıt. Aa, bakın hasar verdi. Mesela böyle yerlerde kırıp geçiyorsunuz.
Hop. Kır kır. Hop. Oh bak. Kötü şey seni. Öldürüyordu beni. Yolumuz orada kapalıydı. Öyle gitsek düşecektik. Böyle gitti yani. Şimdi düşmedik. Ve ikinci boss'a geldik. Çok zor. Tamam. İşte gerçek dövüşme zamanı. Buraları tamamen kırın. Kırmanız daha iyi olur. Bunlar bize böyle şeyler gönderecek. Full saldırı tuşuna basarsanız sıkıntı yok. Bak kendisine vurdu. Şimdi geliyor bu dayı. Biz ittiriyoruz bunu. Ve düştü. Ama şimdi arkadaşlarını da getirdi bu. Artık uçuyor. Yerden çıkartıyor. Çok güçlendi. Hadi oyun bitsin be. Hadi. Hadi. Hop. Hop. Bu ne? Voleybol mu oynuyoruz? Bana sektiriyor bu. Ve gel. Gel. Hadi. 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 Düş. Düştün. Öldün mü? Ne oluyor? Ne oluyor? Ve kardeşimiz bu bizim galiba. Öyle hatırlıyorum. Nereye gitti? Aha. Oo, patlı, kör olduk. Ne oldu? Selam. Aa, oyunun başına geldik. Bakın. Şurası oyunun başı. Biz şöyle gidiyorduk. Heh, ara ne oldu? Seninle dövüştüğüm için özür dilerim sevgili ayıcığım. Orada kendimde değildim. Bir şeyler bir şeyler işte. Ne oluyor? Hadi. Lan reklam çıktı. Ya oyunun en eğlenceli yerinde de reklam çıktı. Aa, ne oluyor? Bu ne? Oha. Burayı 6. kez görüyorum. Ondan çok seviniyorum ve bu yazıyı görmek için oyunu bitirmeniz lazım. Her bitirişinde sadece bir kere görebiliyorsunuz. Atla. Burada para kazanıyorsunuz. Çok iyi. Ve şimdi shop'ta bir tane yer açıldı. Size gösteririm. Yani oraya kadar değil tabii ki de. Videoyu kısıp oraya gelip göstereceğim size. Durdurup ya da boş verin. Kendiniz bakarsınız. Oyunun sonuna gelip. Aa bak, Turkish. Desire Özgür yapmış Türkçesini. Desire Özgür'e teşekkür ederiz. Thank you. Thanks for playing. Teşekkürler oynadığınız için dedi.
Ve oyun şu an ne oluyor? Yüklendi. Şimdi parti mi oluyor? Ne oluyor? Kilitlendi kovan. Oh yeah! Dur sesini açayım. Herkes burada. Evet biz buradayız. Vay be. Ne yapıyorum bebek? Kralı kurtaran için teşekkürler diyor. Bir dayı. Hala sen bundan peşindesin. Biz dünyayı kurtardık be. Ben bir şey alınmak istiyorum. Aa, alınmıyor. Vay be, çok kısa sürdü nedense. Aa, bu arada bunu kayıt aldığımı ilk defa kayıt alıyorum bitirdiğimde. Neden olduğunu söyleyeyim. Bu bir kere yaşanıyor. Yani her oyunu bitirdiğinizde. Tabii şimdi bir daha çıktığınızda bir daha bu ekrana gelemeyeceksiniz. Bende fotoğrafları var eskiden bitirdiğimde. Ama tabii bu haliyle değil, daha eski haliyle bitirdiğim için. Bir tane şimdi ne yapalım? Vay be, bitirdik be. Arkadaşlar bir dakikalığına durduruyorum. Şimdi neden durdurduğumu söyleyeyim. Kapak fotoğrafı çekeceğim o kadar. Yani bu görüntüde çekmek istediğim için şu an videoyu durduracağım. Hemen kapak fotoğrafı çekip geliyorum. Arkadaşlar çektim. Video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu son bölümü. Belki devamı gelir. Uzun zaman sonra. Bye bye. Ama en baştan başlayacağız o zaman da. Çünkü bütün altınları, altın şeyleri alarak bitirmeye çalışacağız. Timsahlar. Timsahları kurtarmamıştık ama timsahlar bile gelmiş be. Ben bu adamı çok seviyorum. Çünkü her videomda var bu adam. Çünkü ilk kurtardığım ayı sayılır. Al. Kafanı ezeyim. Çok zeki. Gözlük takanlar zeki olur. Ama ben takmıyorum işte.
Ve bunu alalım. Kupam. Bir kraliçemizde çova atak hadi. Kraliçe, kraliçe nerede kraliçe? Ha, orada. Bak kraliçe, bak bende dünya kupası var. Messi'den çaldım bak. Dur düz koyayım sen de. Bak dünya kupası. Dünyada bir tane var. O da Messi'de. Çaldım artık benim. Al. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.